Squid Game hakkında pek az bilinen şaşırtıcı detaylar. Oyunculara verilen kartlardaki sekiz haneli telefon numarası, gerçekte bir vatandaşa aitti ve günde yaklaşık dört bin çağrı alıyordu. İlk planlara göre dizinin adı Round Six olarak belirlenmişti. Projeye Eylül iki bin on dokuzda başlandığında bu isimle anılıyor. Ancak gelişim sürecinde sonradan Squid Game olarak değiştirildi. Senaryo üzerinde çalışmaya iki bin sekizde başlandı ve iki bin dokuzda ilk taslak tamamlandı. Hwang Dong-hyuk, o dönem hikayenin çok sıra dışı olduğunu düşündüğü için yapımcı bulmakta zorlandı ve tam on iki yıl beklemek zorunda kaldı. Başlangıçta Squid Game, uzun metraj film formunda kurgulanmıştı. Oyunları iki saate sığdırmak imkansız görününce, zenginleştirilmiş anlatı için dizi formatına geçildi. Oyuncuların kaldığı hücrelerin duvarlarında, gelecekteki oyunlara dair gizli ipuçları barındıran motifler bulunuyordu. İzlerken fark ederseniz, her alanda saklı görseller görebilirsiniz. Dizideki kırmızı ışık, yeşil ışık oyunundaki dev bebek, gerçek bir müze parçasıydı. Seul'un kuzeyindeki Vinchon'daki bir fayton müzesinden ödünç alınıp çekim sonrası iade edildi. Maskeli gardiyanların tulumları ilk taslakta izci üniforması olacaktı. Cinsiyetin belli olmaması için kırmızı tulumlara karar verildi ve maskelerin altına çizgiler, karınca yüzünü andıracak şekilde eklendi. Setteki yeşil eşofman benzeri üniformalar kaliteli malzemeden değildi ve toz toplamaya çok müsaitti. Bazı oyuncular alerji nedeniyle kırmızı yüzlerle çekim yapmak zorunda kaldı. Yönetmen Hwang Dong-hyuk, senaryoyu yazarken yaşadığı stres yüzünden birkaç dişini kaybettiğini itiraf etti. Merdiven blokları ve koridorlar, M C Escher'in görecelik eserindeki gibi kesişen ve asimetrik açılarla tasarlandı. Bu, karakterlerin yolunu belirsizleştirip, izleyicide mekansal vertigo hissi uyandırıyor. Koridorlar, çıkışı belli olmayan döngüler ve ani yön değişimleriyle örülerek, mekanın bir labirent gibi algılanmasını sağlıyor. Karakterlere kayboluyormuş hissiyatı veriyor. Çocuk oyun alanı ebatlarındaki dev figürler, yetişkinleri oyuncak gibi küçük gösterecek ölçekte yerleştirildi. Bu infantilizasyon, güçsüzlük duygusunu tetikliyor. Yüksek tavanlı, simetrik uyku blokları ve açık plan hücreler, mahremiyeti yok ederek sürekli izleniyor hissi oluşturuyor. Bu da bireysel kimliği silip, toplu çaresizliği pekiştiriyor. Renkler Squid Game'de süs değil, psikolojik tetikleyiciler olarak kullanılıyor. Maskeli görevlilerin üniforması, baskı ve otoriteyi hissettiren keskin bir kontrast yaratıyor. Renginin doygunluğu, şiddet ve gaddarlık çağrışımı yapıyor. Sert betondan elde edilen yüzeyler oyuncuların ayak bastığı zeminler, gerçek beton görünümünde kalıplanmış reçineli panellerden oluşuyor. Soğuk, pürüzlü dokunuş, çaresizlik duygusunu elle tutulur hale getiriyor. İnce melamin paneller, koridor duvarlarında kullanılan melamin kaplama, parlak ama keskin kenarlı bir his veriyor. Eli sürtünce, hafif kesik hissi uyandıracak kadar sert. Metal kafes ve korkuluklar merdivenlerde kullanılan ince demir kafesler, çıplak cilde dokunduğunda tahrişe yol açacak kadar soğuk ve pürüzlü. Hem oyuncuları hem izleyiciyi fiziksel hapisteymiş gibi hissettiriyor. Sentetik halı ve kumaşlar, yeşil tulum kostümlerdeki düşük gramajlı polyester, ciltte sürekli kaşıntı yaratan ince lif döküntüleri oluşturuyor. Oyuncuların giydiği pastel yeşil tulumlar sakinleştirici bir ton gibi görünse de, asidik alt tonu motivasyonla karışık çelişkili bir huzursuzluk doğuruyor. Umutla ölüm arasındaki ince çizgiyi simgeliyor. V I P bekleme odaları gibi tamamen beyaza boyanmış bölümler, steril soğukluk sağlayıp karakterin kendini boşlukta hissetmesini destekliyor. Boş duvarlar, psikolojik limbo etkisi yaratıyor.